Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma yüz güzelliği dediğimiz şirinlik muskasıdır. Bu genelde bayanların kullandığı bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak bu kağıdı alın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı işlemler de yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.